Yasaklama seçim ekranında karmaşık şeyleri severim.
Seviyorsun. Hı hı.
Ama maç içerisinde daha basit şeyleri uygulamayı tercih ederim.
Ya seçim yasaklama ekranında galibiyetin neredeyse alabilme ihtimalin oluyor eşit takımlar olduğunda.
Evet.
Evet, So Far ve DAVI arasındaki yasaklamada hızlı bir şekilde başladı. <laughs> Zaten Davi'den Van Van gelmiş bile.
Evet. Diğer taraftan Kadita yasaklaması genelde böyle wombo combo takımlarında ön planda olduğunu görüyoruz.
Evet, Kalita da gelmiş. Evet, bakalım şimdi yine So Far'dan bir yasaklama gelecek. Yani neyi tercih edecekler? Biraz az önce çünkü Arlott gitti.
Arlott gitti burada.
Yine çok şaşırtan bir tercih olmadı. Yani burada belki bir Joy yine görme ihtimalimiz olabilir. Almak istemiyorlarsa, ya da rakipte görmek istemiyorlarsa genel olarak çünkü kitlenen bir...
Melisa gitti.
Evet, Melisa gitti. Yani Melisa da bebekler sayesinde çok iyi iş yapabiliyor gerçekten. Yani o şey kısmı gerçekten çok başarılı. Çok fazla işin içine girmeden bebek üzerinden vurabiliyor olmak, birden fazla kişiye vurabiliyor olmak.
Tabii. Ve kendini ayıklayabilen bir kahraman.
Evet, evet, kesinlikle.
O çok önemli.
Yani bunlar tabii kritik oluyor. Bakalım Pietra. Burada tercih ne yönde olacak So Far adına Davi karşısında kolay da bir karşılaşma tabii ki de değil onlar için. Faramis geldi.
Faramis.
Yine aslında görmeye alıştığımız yasaklamalardan bir tanesi. Genel olarak çok görmek istemiyorum ama işin gidişatını çok değiştiriyor.
Mavi taraftan yasaklıyorsanız bu arada belki de hani burada rakibin bir Valentin oynama ihtimali ortaya çıkıyor. Yve gitti. Şimdi mesela burada Valentin'i alacak mısınız, almayacak mısınız? Önemli.
Evet, kritik, yani rakibe de bırakabilirsiniz. Bakalım ne tercih edecekler burada. So Far tarafı. Yani onların da genel olarak yani Farsa, Valentina tercihi de yapabildiğini görüyorduk zaten öncesinde. Yani Yve de zaten oynadıkları kahramanlardan bir tanesiydi ama şu anda yasaklandı. Yani bakalım burada orta koridorda tercih edecekler mi zaten en baştan onu ilerleyen saniyelerde görüyor olacağız ama şu anlık çok da orta koridor oyuncusu kilitlenmiş gibi de gözükmüyor bu Yve yasaklamasıyla beraber.
Joy isteyecekler mi?
Efendim?
Joy mesela ilk tercihten almak isteyecekler mi?
Mesela bence onu bile düşünüyor olabilirler zaten şu anda.
Yok. Belli zaten yani bu Valentin etrafında bir şeyler döneceğinin ibarelerini görmüştük.
Valentina geldi.
Özellikle yasaklamanın son aşamalarında.
Şimdi Davi iki oyuncu suyla beraber. Evet, bir Joy geldi. Bir tık heyecanlandım.
İşte bir güçlü verip
<laughs> İlk defa yasaklanmadı ve alındı.
evet, dün bir maçta oynanmıştı ya sanki.
Evet. Son 3 karşılaşmada evet birinde oynanmıştı. Haklısın. Bakalım burada da neler gerçekleştirecek Davi'nin ellerinde.
Son bir seçim daha olacak.
Ki yani elinizde işte Pharsa olsun, Lunox olsun bu tercihler de var orta koridorda. Orta koridorda sıkışmıyorsunuz bir tek Yve yasaklamasıyla.
Evet. Hı.
O yüzden Davi'nin kafası rahattır orta koridor tercihinde. Clint.
Oo, yine bir Clint geldi.
Hı.
Yani dün zaten Kulakaç'ın yine Clint oynadığını görmüştük.
Evet. Birden fazla kez tercih edildi kahraman.
Burada yine bir, evet, Clint tercihiyle karşımıza çıktı. Hızlı <laughs> bir Gloo geldi. Burada So Far tarafında.
Anlatmaya fazla gerek yok. Biliyoruz neler yapabileceğini. Az önceki maçı izlemeyenler varsa biraz böyle yayını geri alıp
Evet. Bir önceki <laughs> bir 15 dakika, 10-15 dakika kadar. Evet, şimdi bir tercih daha olacak burada So Far kadrosunun. Yani Gloo alındı, orta koridor alındı. Burada yani acaba bir...
nişancıyı almazlarsa biraz sıkışabilirler.
Evet, ben de yani çünkü Melissa gitti, Van Van gitti. Bu biraz da bir problem yaratabilir. Clint zaten Kulakaç tarafından tercih edildi. Yani yine aslında açıkta karakterler var ama Fredrin
Fredrin okey. Ama burada şimdi çok net iki tane Alice geldi.
yasaklama var. Alice çok hızlı geldi hem de.
Evet, üst koridorda Joy, ormanda Alice diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şimdi burada mesela Claude artı Beatrix gibi iki tane yasaklama gelse rakibi böyle sıra dışı bir nişancıya itseler acaba ne oynar o pozisyonda? Sol taraf merak ediyorum.
Yani
Ya da belki hiç böyle hani nişancı istediklerini alsınlar deyip daha farklı şeylere yönelebilirler ama
şey düşünebilirler. Ben de onu bir düşündüm ama yani işte yine bir Beatrix açık açık olan da nişancılar hala mevcut. İşte iki hakkı yine bir Estes.
Estes gitti. Okey.
Bir Estes.
Estes ikinci aşamaya kaldı, kesinlikle yasaklanıyor.
Evet.
Çünkü daha çok destek dolaşımcı tercihleri ikinci aşamada geliyor.
Hı.
Orada da Estes'i görmek istemiyorlar ki dayanıklı bir takımın ellerinde bir de Estes olursa çok büyük problem yaratabiliyor.
Problem. Çok. Yani düşünsene az önceki Gloo'yu <laughs> bir de arkasında Estes olduğunu, eyvah eyvah yani.
Bir de Estes'e desek ooo fena.
<laughs> Eyvah eyvah.
Okey, bu nişancı noktası da aslında rahatlattı birazcık sol tarafı diyebiliriz.
Evet, artık onlar bence yani nişancı konusunda çok da tedirgin değillerdir diye düşünüyorum. Özellikle Estes yasaklamasıyla beraber bir problem yaşamayacaklardır. Yani dediğim gibi zaten açıkta kalan da bazı işte Beatrix, Moskov falan da açık olduğu için şu anda o yasaklamalardan biri de gelmedi. O yüzden So Far altın koridorunda sıkıntı yaşamayacak. Pharsa yasaklaması gelmiş orta koridor için.
Claude gelmiş bir de.
Evet. Yani Pharsa da senin de söylediğin gibi aslında oldukça güçlü ki şimdi Yve yok, yasaklandı. Yani ortaya Valentina da alındı So Far tarafından. Bir de Sofar'dan bir Pharsa yasaklaması geldi. Faramis zaten yok. Nasıl bir tercih gelir acaba orta koridora?
Ya tabii en kötü ya şey böyle Joy'u bile ortaya gönderebilir.
Evet.
Yani öyle bir ihtimal bile var.
Ha tabii. Evet.
Ya da Alice ortaya.
Alice'i de gönderebilirsiniz.
Yani o yüzden çok böyle bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum bu noktada.
Çok zorluk olursa.
Bakalım.
Edith.
Evet, Edith de gitti. O da yayın öncesinde konuştuğumuz kahramanlardan bir tanesiydi.
Evet.
Oynanır mı, nasıl oynanır, ne olur falan diye.
Oynanmadı. <laughs> Yasaklandı direkt.
Ya, oynanamadı yine, evet.
Evet, oynanmadı. Dün gördük gerçi yine editi de. Oo, Xavier.
Savi, evet.
Abi unuttuk o kadar konuşmayı. Benim en sevdiklerimden biri de Xavier bu arada. Güzel.
Yani ultisi her zaman haritada bir tehdit unsuru.
Görecek olmak. Ya bir de işte 3 güç topladığınızda işte o kitle olarak tutabiliyor olmanız, yere sabitleyebiliyor olmanız bence çok kritik olabiliyor diye düşünüyorum. Bakalım burada tabii After Dark'ın ellerinde neler yapacak o da onu da izliyor olacağız.
Ya mesela Joy'un ve Alice'in içeri girdiği senaryoda menzili kullanan Crit ve Javier çok rahat hasar verebilirler.
Hı hı. Evet.
Ve işi bitirebilirler uzaktan.
Hı hı.
Diğer tarafta da Kaja geliyor. Yani erken oyunda Kaja, Fredrin ve Gloo üçlüsü yine çok yakın. Yani Valentin de çok yakın. Yani yine çok yakıncı bir kompozisyon oldu bu. Ve Brody geldi son olarak da.
Brody geldi, evet.
Ya menzil avantajı tamamen sağ tarafta. Sol taraf evet çok kalın, çok tank olacak.
Sağ tarafta bir o kadar ince.
Ama onlar da şey gibi yani böyle boksörle böyle karateci dövüşü gibi olacak yani.
<laughs> Yakalarlarsa hazırlıksız guard düşük direkt bir oyuncuyu çok hızlı bir şekilde.
Aynen. Ama karateci de böyle kendisine yaklaştırmayacak o karateci dediğim sanatın Davi tarafı.
Evet.
So far kafa atmak isteyecek. Davi kaçıp menzilden oynamak isteyecek. Bakalım hangi taraf kabul ettirebilecek oyununu. Son olarak dolaşımcı tercihiyle beraber yasaklama seçiminin sonuna geleceğiz.
Ha, ne olacak acaba?
Onların da Grock gibi bir şeye ihtiyacı var. Birazcık ön safhada böyle durabilecek.
Durabilecek. Hı hı.
Ya bir böyle etli butlu bir şeye ihtiyaçları var.
Bakalım ya Atlas geldi.
Atlas, o da olur.
Evet.
O da olur.
O da olur olur. Gayet net yani şimdi bir Javier ve Atlas'ı bir düşündüm birlikte.
Valla şöyle söyleyeyim.
Güzel olabilir.
Sol taraf çok yakıncı olduğu için, çok iç içe olduğu için Atlas burada ultileri de çok büyük fark yaratabilir.
Evet. Yaratabilir. Hı hı.
Ama bir yandan da Atlas'ın şeye dikkat etmesi lazım. Herkes menzilde oynarken kendisi çok güzel bir hedef. Yani Kaja için hani tam ulti yapmak için aynen.
Tabii. Tek yanlış adımla bir fazla adımla paramparça olur.
Ve o düştüğü zaman da evet yani burada tank kasabilecek kahramanlar var. Ama şey gibi olacak bu. Hani off tank dedikleri yarı tank özellikle kahramanlar. Sol tarafta gerçek tanklar var. O yüzden Atlas'ın böyle sıkıntı yaşadığı bir senaryoda savaşmak bir tık zor olabilir.
Problem olacak. Herhalde Alice'le biraz yakın oynar gibi düşünüyorum.
Beraber oynar, evet.
Evet, şey içerisinde, takım savaşları içerisinde o şekilde belki kendisini birazcık rahatlatabilir ama yani dediğin gibi sonuç olarak baktığında uzun menzilli bir takım ve tek başınıza olacaksınız önde. Çok kolay bir oyun olmayacak Atlas için.
Bir de şey hani gerekirse Sağ taraf, kırmızı taraf şey de yapabilir. Onlar da içeri girip oynayabilir. Alice'in içeri girdiği, Atlas'ın içeri girdiği senaryoda ortalığı işte Joy de içeride zıp zıp zıplarken hani işte çok karıştırabilirler. Çünkü arkadan gerçekten çok rahat bir şey var. Topçu atışı var.
Evet.
Yani hem Javier'den gelen hem şeyden gelen, Clint'ten gelen hasar o içerideki kahramanların yarattığı kaosta eksik olan hasarı da tamamlayabilir ve bir anda avantajlı olabilirler. Ama diğer tarafta yani çok bariz onların ne yapacağı. Arka tarafa sarkmak, içeride böyle kafa atmak.
Evet, Joe'yu yakalamak belki, Clint'i yakalamak.
Aynen.
Ama işte dediğim gibi Clint de yakalanamazsa uzaklardan çok ciddi hasar çıkartabiliyor. İşte ulti kullanıp ulti kullanımının üzerine hemen hızlı bir pasif atakla beraber çıkartabildiği hasarlar özellikle de oyunun sonlarına doğru çok ciddi miktarda artabiliyor. Ve evet, günün ikinci karşılaşması Sofar ve DAVI arasında hemen başladı. Yani Sofar tarafı mavi güçlendirme tarafında ve DAVI de kırmızı güçlendirmeyi alacak şu anda Alice.
Bir tık daha hızlı burada.
Evet.
Onu gördük.
Bloodfest'ten de ufak tabii olsa yardım var. Şimdi Atlas. O da mavi güçlendirmeye doğru gidiyor.
Bak mesela
Oo, Karo.
Kaja'nın avantajı da bu. Orta koridora gelip hemen minyon dalgasını ittirip hem rakip ormanda hem Akdeniz'de size görüş, pozisyon avantajı yaratabiliyor.
Yani orada bir deneme yaptı tabii Karo'yu yere sabitleyebilmek adına ama çok istediğini alabilmiş değil. Scarlet'de ufak dokunuşlarda bulunuyor After Dark üzerinde ama Alice mavi güçlendirmeyi aldı. Herhangi bir problem yok.
<laughs> Dolaşımcılar arasında böyle bir tatlı bir cilveleşme var şu an.
Evet, yani ikisi de birbirine hiçbir şey yapamıyor ama yine de böyle karşılıklı bir dans durumu mevcut şu anda.
Markaj markaj bu tamamen.
<laughs>
Hani ikisi de birbirinin ekstra oyun yapmasını istemiyor şu an.
Evet.
Şu aşamada ki ikisi de ekstra oyun yapabilecek kahramanlar.
Kesinlikle.
Bakın 4 seviye hangi taraf için önce gelecek? Çünkü iki tarafında dolaşımcıları 4 seviye olduktan sonra takımları için çok önemliler. Ana oyun yapıcı kahramanlar onlar.
Yukarıda da yine Gloo kendisini iyileştiriyor. Tabii onlar yukarıda çok büyük bir problem yaşamayacaklar Joy ile karşılıklı olarak ama yukarıya doğru Javier'in de geldiğini gördüm. Alice'in o bölgede. Joy biraz daha sanırım ortaya doğru kayacak gibi. Evet, Javier yukarıya tecrübe koridoruna gitti. Şimdi biraz sanırım burada bir wave en azından ufak bir yalamak istiyor. Joy da burada Alice'le beraber kaplumbağaya başladı. Atlas da geldi. Şimdi durumdan Sofar'ın haberi var ama yani çok ciddi azaltıldı kaplumbağanın sağlığı ve Alice burada güzel bir pençeyle beraber alacak. Karo sağlığı çok az. Bloodfest oradan çıkmak istiyor olsa da Atlas işte senin söylediğin şey gerçek oluyor.
Oo.
Tek yakın mesafe dövüşçü olarak burada kahraman olarak çok da fazla bir şey yapamadı.
Loki.
Loki'yi de burada yakalıyorlar ve karşılıklı bir takas diyebiliriz neredeyse. Kaplumbağa da alındı.
Yine geçen maçta olduğu gibi maçı iyi başlayan bir Gulu.
Evet.
Evet, Kaplumbağa sağ tarafı gidiyor ama Gulu'da bir skor bir asist var.
Tehlike çanları çalıyor mu?
Öyle gözüküyor. Pietra erken aşamada aldığı skor çok kritik. Diğer tarafta da Javier'e gitti. O da önemli. Aynı şekilde.
Yani Blue şu anda iki kule arasında bu arada. <laughs> Öyle bir noktaya getirdi kendisini orada.
Kafa çok rahat.
Wave'i de aldı. Tabii Joy da erken karşılayacak aşağıda.
O.
Kulakaç güzel bir hasar çıkartıyor Karo üzerinde, ultisini de kullandı ve pasifinin hasarıyla beraber orada rakibi Karo'yu aradan çıkartmakta çok da zorlanmıyor.
Güzel asist.
Atlas'ın da tabii aşağı gelişi burada Kulakaç'ın moralini düzeltmiştir. Güzel bir skorla beraber.
Maçın başından beri Karo Bloods Fed'e o kadar güzel bir markaj yapıyor ki her pozisyonda karşısında.
Evet. Burada bir kere bulunamadı. Onu da hemen skora çevirdi.
Aynen. Bu arada yine karşılıklılardı ama bu sefer Bloodsfed dedi ki yani yeter bu kadar markaj, sıra bende. Asisti yaptı.
Şansını direkt girdi, evet. Bakalım şimdi burada bir oyuncunun sağlığının az olduğunu biliyorlar. Oo, Alice burada her ne kadar kovalıyor olsa da Pietra'yı tabii çok kolay değil. Uuu, aşağıda Brody. Sanırım çok net bir giriş yaşanmış oraya. Aradan çıkartılan bir Clint var. Bloodfed base'e dönmek durumunda kalıyor. 4 kişilik bir baskın burada skoru alınmasıyla sonuçlanıyor olacak.
Evet, skorda yine öne geçti. Burada Sofar altında da yaklaşık.
Kaplumbağa geliyor şimdi.
Aha.
Yani Davi tarafı o bölgedeki oyuncuyla beraber konuşlandı. Joy da geldi ama hızlı bir şekilde girmiş Karo ve Kauseit ikilisi bu bölgeye.
Glue'nun canı çok az yalnız.
Evet, Scar da geldi. Oo, kötü yakalandı Glue orada. Kule altına kadar girdi ve aslında Loki alacak burada kaplumbağayı ama Kulakaç'tan da Brody skoru, kaç skoru geliyor. Hani net işlere imza attı. Alt tarafta bu arada Atlas yine işini yaptı.
Evet.
Clint'le işbirliğiyle beraber Kite alındı. Tabii Kite'ın alınmış olması da güzel bir haber onlar için. Şimdi Karo burada Bloodfetz'i görmemişti çalıda. Güzel bir şekilde sersemletiyor Bloodfetz. Bakalım Kulakaç'a burada oyun şansı verebilecek mi? Ulti kullanımı geliyor Kulakaç'tan ama arkaya doğru çekilince artık buradan kaçması çok da mümkün gözükmüyor.
O yakındı.
After Dark yere sabitledi rakibini. Üstüne de bir ulti kullanımı gelse de Scarlet ve Karo buradan çıkmayı başaracaklar ama skoru da aldılar. Kulakaç'a ufak da olsa bir dur diyorlar burada.
Evet, alt tarafta Clint'e ikinci skor gitmişti ama bunun öncesinde sanırım bu skorun gitme sebebi Kite'ın kuleyi alma amacıydı. Çünkü altta kulede düşmüş durumda.
Hedefe evet. Hı.
Görevlerde şu ana kadar Davi iki tane kaplumbağa aldı, bir tane kule verdi. Skorlarda bir skor gerideler. Altın farkı yok denecek kadar az.
Az.
Kaynak dağılımı önemli. Burada Clint'e giden iki tane skor çok kritik. Diğer tarafta yine Brody'ye giden iki tane skor var.
Çok kritik.
Şu an aslında iki takımın da keyfi yerindedir diye düşünüyorum. Üçüncü kaplumbağa Orada işler birazcık kopabilir.
Evet, 40 saniye sonra 3. kaplumbağa da gelecek. Dediğin gibi yani genelde 3. kaplumbağa zaten bir şeyleri belirliyor oluyor.
Oo, bu arada görünmez şekilde geliyorlar.
Yakalamak istedi mi? İstemedi. Şimdi Kite burada onun görünmezliğini bozacak. After Dark arkada ufak da olsa yakalanmış. Şimdi yere sabitlenecek. KOS üzerinde bir kullanım var After Dark tarafından ama çok ciddi bir hasar verilemiyor burada. Javier tarafından Alice. O da ortanın kontrolünü elinde tutmaya devam edecek. Yani tabii Javier'in de birazcık eşyaya ihtiyacı var şu anda o hasarların çıkabilmesi için.
Pozisyonu hiç alamadılar yalnız kaplumbağada.
Evet.
Davi burada kafa atmak istemeyebilir bu kaplumbağaya.
Ya bu kaplumbağa bırakılabilir. Karo'nun pozisyonu çok kritik ama Bloodfest o bölgeye doğru geliyor. Şimdi güzel bir sersemletmeyle beraber içeriye doğru girişini tamamlamış olsa da çok da istediğini alabilmiş değil. After Dark'tan güzel bir ulti kullanımı 3 kişiye isabet ettiğini gördük ve Joy arada yakalanıyor. Scarlet skorun sahibi şimdi içeriye doğru inecekler. Loki bir kaplumbağa daha alıyor pençesiyle beraber ve Bloodfest artık buradan çıkmak istiyor mu? Burada bir stun kullanımı gelecek, iki oyunculuk ama yine de burada Bloodfest'in çıkması mümkün olmuyor.
Canlara bak.
Glue onu artık buradan kurtartmayacaktır. Yine Kaose'yi arkada After Dark'ı kovalıyor Loki.
Birileri ölecek mi?
O da buradan çıkamıyor. Scarlet skorun sahibi, iki oyuncu da sağlığı oldukça az. Şimdi burada bir oyuncuyu daha alacaklar. After Dark'ın düşüşüyle beraber burada Sofar işlerin rengini biraz değiştirdi.
Aynen öyle. 4 tane skor. Yanlış görmediysem. Joy da düşmüştü çünkü daha savaşın başında.
Ama yani Scarlet ve Kaose'nin sağlığı o kadar azdı ki aslında yakın bir savaştı.
Kausei.
<laughs> Güzel bir hasar geliyor ve burada bir skor daha elde edecekler. Kaose'yi bitiriliyor. Vassa yine yakalanacak Joy. Yani çok bir anda oyunun ivmesi değişti.
Yani son kaplumbağaya gelirken skor 5'e 4 Sofer'liydi. Şu an 10'a 5 oldu.
10'a 5 oldu.
Evet, kaplumbağayı aldı yine Loki bir şekilde pençesiyle beraber ama ne uğruna?
Evet, yani çok büyük kayıplar uğruna.
Glue 4-1'e geldi. Yine aynı şekilde az önceki maçta kasılamayan bir Valentina vardı.
Ama çok,
Onun da durumu 3-0'a geliyor. Şu an yakıncı kompozisyon işte öne geçtiği zaman neler yapabileceğini burada göreceğiz.
evet. Yani ama çok mesela çok uzakta bir takım savaşı değildi gibi hissettirdi bana. Mesela yani Scarlet, Kaosei, Karo üçü de mesela çok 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 az sağlıklarla kurtulmayı başardılar ama işte buradan sonra o kadar yakın savaşlar olacak mı onu da göreceğiz. Şimdi After Dark yine hızlı bir şekilde minyon dalgasını alabilmek için ortada ulti kullanımı gerçekleştirdi. Kulakaç'ta tabii rahat üst koridorda, kazanın altında da Kulakaç'ı Clint'i ilk sırada görüyoruz. Yeni bir Glue var ikinci sırada.
Şaşırdık mı?
Hayır, <laughs> şaşırmadık gerçekten. Yani Glue'lar bugüne damga vurmaya devam ediyorlar ve Joy'da en yüksek hasarın Joy'da olduğunu görüyoruz ve Javier de arkasından geliyor. Yaklaşık 4000'lik bir fark var. Bloodfest kötü yakalandı. Şimdi ulti kullanımıyla beraber oradan çıkmak isteyecek. Bakalım Gidebilecek mi? Evet, gitmeyi başardı. Kaosei'yi Scarlet. O Scarlet'in yine bir sağlığı kalıyor. Kaosei yine aynı şekilde az sağlıkla çıkabiliyor. Yani Sofar'ın da bu konularda ufak da olsa bir şansı varmış gibi gözüküyor bu karşılaşma genelinde. Pietra yakalandı.
Pietra.
Bu sefer Glue'nun çıkmasına izin vermiyorlar. Kulakaç için çok önemli bir skor geldi burada. Güzel bir altın alıyor olacak Xavier.
Oo.
Ondan da bir ulti kullanımı ama iki oyuncu yere sabitlenemeyince çıkmayı başarmışlardı.
4500.
Şimdi burada Lord'un da alındığını gördük. Vassa uzaklaşmak isterken Brody'den çok ciddi bir hasar çıkıyor ve Joy'un da aşağı çekildiğini gördük. Yani burada da biz de buradayız demeyi başardı.
Burada dediler ama kim aldı Lord'u? Diğer taraf aldı yine.
Lord'u evet Kaose'yi aldı.
Yani. O yüzden yine burada savaşın kazanı Sofar oluyor ki
Evet, alttan da bir şimdi Lord geliyor.
yani Pietra rakibi Lord'a sokmamak için tek başına gidip orada bayağı bir vakit kazandı ama gerek var mıydı? Sanki takımla beraber oynası şu an çok daha güçlü.
Belki daha fazla skor bile koparabilirlerdi öyle bir durumda.
Evet. Sonradan bir de yani Lord'a vaktine gelmeyi başardı o pozisyonda. DAVI tarafı neredeyse Lord'u alacaklardı ama neyse ki Lord'u kaptırmadı Sofar.
Evet.
Ki önde olan takım da birebir takas yapmak. Hani Lord'u çok şeye katmıyorum, denkleme katmak istemiyorum. Çünkü Lord genelde tıkır tıkır düşürülüyor bu aşamada.
Orada Bloodfest'i aldı ve yani evinden aldı ve götürdü diyebiliriz. Scarlet skorun sahibi Kulak Açkaro'yu indirmiş olsa da burada Xavier'den çok güzel bir ulti kullanımı geldi. Bu duvarla beraber her ne kadar kendilerine hız vermek istiyor olsa da çıkışına engel olamıyorlar Sofar'ın ama Karo aradan çıkartıldı. Bloodfest'i almayı başardılar ama yani
Bakın uyarıyorum. Yani DAVI dün de çok geride olduğu bir maçta sabredip sabredip işte emekliye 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 geri döndü.
geri döndü.
Birazcık süründü hatta belli pozisyonlarda.
Oo.
Ama burada geri dönebilirler mi bilmem. Böyle bir ihtimal var. Şu ana kadar hani geri düştükleri senaryoda bir şekilde eşit takaslar yapıp çıkmayı başarıyorlar. Çok da bir görev vermiyorlar. Yani kule anlamında, objektif anlamında. O yüzden her daim maça geri dönme ihtimali var. Sofar'ın kararlarını iyi vermesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bir tek şu anda inhibitör kulesi hasar alabilecek konumda ama yani diğer kuleler şu anlık ayaktalar. Bu da tabii ki de Davi'nin daha rahat bir savunma yapmasına da sebep veriyor. Şimdi Pietra burada hasarı birazcık olsun soğuracak. Mavi güçlendirme geldi. 50 saniye var güçlendirilmiş Lord'un gelmesine. Pietra durumun farkında. Biraz yaklaşmak isteyebilir mi? O kulenin altına doğru gitmeyi tercih etti. Uuu, burada yakalamışlar bir oyuncuyu. Vassa her an skora dönüştürülebilir diyecektim ama yani Kite o çok hızlı bir şekilde oyuncuyu skora da çevirdi. Yani Vassa Joy çok istediğini yapabiliyormuş gibi gözükmüyor şu ana kadar.
Hiç.
Hiç.
1-5-3.
Evet.
Yani alınırken sen birazcık heyecanlanmışsın.
Bayağı heyecanlanmıştım.
Ama hayalini kurduğun şeyler bunlar değildi herhalde.
Hiç değildi.
<laughs> Yani.
<laughs> Hiç değildi ama yani tabii ya öyle bir kahramanları da aldığınızda genelde rakip takım da sizin üstünüze oynamayı biliyor oluyor. Yani arada sizin oyununuzu çok rahat bir şekilde bozabiliyorlar.
Ama Joy'un senaryosunda öyle bir şey yok. Joy olarak sen onların üzerine oynadığın için aslında ekmeklerine biraz yağ sürüyorsun yani.
Aslında. Evet. Şimdi yine Lord'un geldiğini görüyoruz. Güçlendirilmiş Lord bu tabii önemli olabilir. Sofar adına dediğim gibi yani şimdi alt ve üst inhibitöre gidebilecek durumda Lord çünkü. Xavier'den bir kullanım, ulti kullanımı geldi. İçeriye doğru girecekler orada. Pietra yukarıya doğru zıplatmayı başardılar. Kulakaç aradan çıkartılmayı başarılıyor. Loki şimdi geri gitmek zorunda. Kalsey Lord'u almayı başardı. After Dark da aradan çıkarılıyor ve bir anda burada DAVI International'ın paramparça edildiğini gördük. Skor alamadılar. Üstüne Lord'u kaybettiler ve 30 saniyelik bir geri dönme süresi var oyuncuların.
GG ya. Ki yani burada Sofar'ın beraber oynadığını gördük. Beraber oynadıklarında hakikaten Davi'nin yapabileceği fazla bir şey kalmıyor.
Kalmıyor, evet. Yani senin söylediğin çok doğruymuş o Pietra hakkında. Glue biraz daha ayrı oynamıştı bir önceki ilk Lord'un savaşında.
Hı.
O da çok ciddi skorlar alamamalarına sebep olmuştu ama burada farklı bir durum var. Tabii kayıplar olduğu için şu anda orada kule savunması çok da istediklerini yapamadılar. Yere sabitliyorlar bir anda Bloodfest burada düştüğünü görebiliriz ve evet, Kite yine affetmiyor.
Oo.
Yani maçın başında yine senin söylediğin o tek başına kalacaktır önde terimi de çok burada gözler önünde.
Yapacak bir şey yok ki.
Yani üst inhibitör alındı. Lord'un gelişi burada hiç iyi bir haber değil. Scarly orada kışkırtılıyor. Tabii bunun sonucunda da hızlı bir şekilde aradan çıkarıldı. Şimdi Karo üzerinde de çok ciddi bir hasar verildiğini gördük ama oyuncu burada kendini kurtarabilecek. Kite ve Kasuo ikilisi ise burada bir adım fazla atan Vassa'yı affetmeyecek ve Joy bir kez daha aramızdan ayrılıyor olacak.
Ama Scarly maç bitiyordu.
İstediklerini burada aldılar.
Neden öyle bir şey yaptı? Biraz daha oynayalım diye düşündü herhalde. 13 dakika bana az geldi arkadaşlar.
<laughs>
Biraz daha maç devam etsin. Yani içeri girip belki Atlas ultisi mi vardı üzerinde bilmiyorum.
Sanırım. Scarlet'in mi?
Aha.
Kışkırtma vardı gördüğüm kadarıyla.
Ama yani gidip yani merkez binasına öyle kafa atmak da enteresan.
Evet, tabii <laughs> katılıyorum zaten.
Okey.
Özellikle bir orta koridorla birlikte çok da
Bir de 5-0 iken yaptı bunu.
evet.
Okey. Biraz daha biz izleriz. Sıkıntı yok. Siz oynamak istiyorsanız.
Benim için de güzel güzel savaşlar dönüyor. <laughs> Dakika pardon 75 saniye sonra da artık bir sonraki Lord gelecek. Kritik olmaya başlıyor tabii Lord'ların da önemi her geçen dakika ile beraber verilen hasar da kulak aç. Çok güzel, ciddi bir hasar vermeyi başarmış.
Evet.
Valentina yine Scarlet arkasından geliyor.
Ama şimdi bir taraf hasar veriyor da 66 bin hasar vermiş.
Burada bir acaba girerler mi?
Kime vermiş? Tanklara vermiş.
Evet, tanklara.
Tanklar ölmüş mü? Yani. O yüzden
İki kere bir Pietra düştü.
iki kere de Fredrin düşmüş.
Fredrin düştü, o kadar.
O yüzden o şey değil. Verimli hasar bence burada işte Valentin'in verdiği hasardır gibi düşünmek lazım. Çünkü o vurduğu zaman ses getirmiş. 18 tane skor var yani nihayetinde.
Ses getiriyor. <laughs> Bloodfest burada yavaş yavaş artık Lord'a doğru yaklaştı. Takım arkadaşları da ona katılıyor. Şimdi yavaş yavaş burada çalıları kontrol etmek isteyecekler. Rakiplerin arkaya sarkmasını da istemeyeceklerdir bu noktada. KS Kite zaten Sofar adına gayet güzel bölge almış oyuncular şu anda. Kırmızı güçlendirmeyi de hemen hızlı bir şekilde burada alıyor olacak Davi. Ve 10 saniye sonra da Lord.
Lord'a gelebilecekler mi ama öyle bir sıkıntı var esas.
Yani o da sıkıntı, evet, yani burada <laughs> Glue zaten tek başına 2-3 kişi üstüne çekiyor.
Loki'yi de burada görürlerse direkt Loki'yi burada gördükleri gibi direkt Lord'a vurmaya başlayabilirler.
Evet, şu anda Lord'a vurmaya başladılar bu arada. Bakalım Pietra burada ne kadar zaman kazandırabilecek takım arkadaşlarına.
Bir de çıkacak mı?
Oo, çıkmayı da başaracak sanırım. Evet, yani Vassa arkasındaydı ama çıkacak gibi gözüküyor. Lord'u da burada, yani ücretsiz bir Lord oluyor bu.
Oo, çok fena.
Hem skor gelmedi Pietro üzerinde, bir de üstüne Lord'u da verecekler.
Anlıyorum ne yapmak istediğini burada. Hak da veriyorum çünkü Lord'da savaşma şansı yok Davi'nin.
Evet.
Lord'a gidersek maç bitecek. Ne şekilde rakibin temposunu kesebiliriz Lord aldıktan sonra?
Glue'yu düşürüp 5'e 4 bir
Aynen. En azından Lord gelirken Glue olmazsa yan koridorda ekstra bir baskı kuramazlar diye düşündü ama yani düşünmedikleri şey, belki de düşünüp de başaramadıkları şey o Glue'nun tanklığını geçebilmek.
Lord savaşıyla beraber.
Ve orada bir de ışından kullanıp çıkmayı başarıyor. Hatta geri dönmüş, şimdi Joy'un peşine takılmış. Kabus geri döndü.
Bakalım.
Tiplere bak ya.
Şimdi
Bütün harita boyunca koşturuyorlar.
Lord o bölgeyi açıyor. Ama çok da yeterli olmayacak tabii. Herhangi bir hasar yok. Ana kule üzerinde güzel bir ulti var Xavier'den ama istediği hasarı tam verebilmiş değil. Scarlet çok istediği bir bölgede değil ve kulak aç burada skorun sahibi olacak. Pietra içeriye doğru atıldı. Şimdi o da burada ultisiyle beraber çıkmak isteyecek ama çok da kolaymış gibi gözükmüyor. Vasa Kite'ı da aradan çıkarmayı başardı.
Geri döndüler.
İnanılmaz bir geri dönüş mü başlıyor acaba? Burada Xavier'in ulti kullanımı çok müthiş değildi Kaosei. O yüzden az sağlıklı da çıkıyorsa Vasa burada toparlamayı başaracak ve yani bir anda 4 kişilik bir kayıp var.
Oo.
Loki.
Pietra'ya hala koşuyor haritada.
Yani Loki inanmış burada Pietra'ya.
<laughs> Taktiği çözdüler abi. Bak Glue haricinde herkesi öldüreceğiz. Glue'yu kendi haline bırakacağız. Yalnız Glue maçı bitirir.
Yalnız Glue, yani çok ciddi bir minyon dalgası var.
Alo, maç bitiyor.
Glue şu anda ortaya vuruyor.
Alo.
Ama istediği hasarı veremeyecek. Şimdi orta inhibitöre vurmaya devam ediyorlar. Yani oyunu bitirecekler bu arada neredeyse.
Maç bitiyor.
Vasa içeriye doğru girdi.
Yok artık.
Kara üzerinde de bir hasar var. Bloodfest burada sersemletmesini uygulamak istedi ama Davi, yani sen zaten bahsetmiştin, yine ufak bir sürprizle beraber bir geri dönüş başlatılabilir diye ve Davi bunu bugün ikinci karşılaşmasında da yapmayı başarıyor ve günün ikinci karşılaşmasının kazananı da Davi oluyor.
Bitti. <laughs>
Yani
Yani o kadar ya gülüyorum, güldüğüme bakmayın, bir yandan da üzülüyorum So Far için. Çünkü o noktaya kadar getirip so far so good so what demek istiyorum yani bu pozisyonda.
<laughs> ya aslında çok çok da iyi gelmişlerdi bu dakikaya kadar.
Bilen bilir. Yani İki pozisyon var. Çok parmakla göstermeyi sevmem ama Valentina'nın yaptığı şeyler olmasa kazanmışlardı.
Evet, orta ana kuleye, evet, üst koridor ana kuleye vuruşu.
Üst koridor ve orta kule.
Evet.
Yani orada yaptıklarından sonra o kadar öndelerdi, iyi pozisyondalardı, glue'ları işte ölmüyordu falan. Gitti bitti.
Evet.
Ve yani bu ligin geri dönüş takımı artık belli olmuştur diye düşünüyorum.
Davi.
Comeback kim?
Davi. Bir de sakin kalmayı da çok iyi başardılar yani.
Evet.
Aslında çok her an kaybedilebilecek bir oyun izlenimi vardı hepimizin gözünde ama sakin de kaldılar. Çok iyi toparladılar. Üstünlüğü ele alınca da yani bir savaşta üstünlüğü ele aldılar. Orada da bitirmeyi başardılar. İstatistikler karşımızda iki takım arasındaki. Yani baktığımızda zaten kim kazandı diye sorsanız büyük ihtimalle çoğu insan sol tarafı söyleyecek.
Onu diyecektim. Yani kaybeden ve kazanan kısmını kapatsak. Bu maçı kim kazanmış? 100 kişiye sorduk. 90'ı so far derdi ama kazanan taraf Davi oluyor.
Evet. Yani MVP Kulakaç olabilir gibime geliyor kazanan taraftan gelecekse. Ama tabii yani kazanan taraftan gelmeme ihtimali de olabilir bu karşılaşma genelinde. Yani toplam hasarda Davi biraz fark atmış gibi gözüküyor. Ama tabii senin de söylediğin o kime vurdular o hasarı sorusu aklıma gelmedi değil bunu söylerken.
Evet.
Toplam altında ise yaklaşık 1700'lük bir fark var So Far ve Davi arasında. Onun dışında herhangi bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Tabii ki yani 3 Lord 7G 5 kule farkı var.
Ben valla şöyle MVP seçmek çok zor ama birisine verecek olsam Atlas'a verirdim.
Atlasa mı?
Ya son pozisyonlarda böyle ufak tefek okey tamam hasardan kazandı burada.
Ya hasardan falan ama ben senin ne demek istediğini çok iyi anlıyorum ya.
Aynen şov. Yani
Bütün çetereyi o çekti. Bütün derdi o çekti. Bütün problemi o çekti maç boyunca.
aynen. Abi o kadar zor ki maçın belli bir noktasında anlatmak istiyorum. Hep böyle araya bir şeyler girdi. Seni de kesmek istemedim ama yani Atlas rakip öne geçtikten sonra, takım geriye düştükten sonra bütün takımın pisliğini çekmek zorunda.
Hı. Evet.
Yani gidecek, kafa atacak, tırnaklarıyla bir şeyler kazıyacak.
Belki de işte taşıyıcıya bir skor çıkarabilmek için girecek, ultisini kullanıp düşecek.
Aynen. Kullanamadan düşecek ya da.
Düşecek ya da.